Boş ver, bakma saate mate. İşin rengi iyice belli oldu.
Abi lütfen.
Sesini çıkarma. Daha çok doldurma şunu.
Ya bırak nene ya, hasta oldum zaten ya.
Bak hala konuşuyor.
Haklı anne. Saat kaç oldu? Gözünü karartmış iyice. Kimseye taktığı yok.
Sen de yangına körükle gitme. Sus. Aa.
Susuyorum. Susuyorum ama şimdilik. Sonra konuşacağım ben.
Komşu komşu oynayalım mı?
Yok abicim, canım istemiyor.
Neden?
Şebnem sen git içeride oyna. Hadi yavrum al kitabını da.
İşe bak ya. Kimleri soktuk çatımızın altına? Biri canımıza kastedenin kızı, biri de ne idüğü belirsiz. Tövbe tövbe. Şimdi ağzımı bozacağım ha.
Yusuf onu ilk getirdiği gün dedim ben. Bunu evimde istemiyorum dedim. Onu müdafaa etti bana. Al işte bak, dediklerimin hepsi çıktı. Huylu huyundan vazgeçer mi? Başımızı belaya soktu işte. Allah'ın cezası. Allah'ın cezası.
Vay kansız, vay be!
Menekşe, gel oynayalım.
Gir içeri be, gir!
Çocuğa ne bağırıyorsun? Onun ne günahı var?
Sus anne sen de ya, adamın asabını bozma.
Allah'ından bul. Ne hallere düşürdün bizi.
Ona kabahat bulma hiç. Suç senin salak oğlunda. He? Toz kondurmuyordu, ne oldu? Bak ne iş açtı başına. Bakma öyle çarparım.
Baba tamam.
Kes! Bir yengene sahip çıkamadın. Bu muydu senin kardeşin? Ne cevap vereceksin abine? He? Nasıl bakacaksın yüzüne? Nasıl bakacaksın?
Yapmayın ne olur.
Menekşe gidelim.
Götür çocuğum Menekşe'yi.
Hadi canım.
Abi sen de bize gel.
Ya boş ver, gidin siz.
Ya gel işte, aklımız burada kalmasın.
Kadir.
Aman güle güle. Kusura bakmayın, çok gerdik.
Lale?
Kız! Nereden geliyorsun sen ha? Nereden geliyorsun?
Abi yapma, bırak!
Nereden geliyorsun ha?
Kadir!
Ha?
Abi!
Nereden geliyorsun sen? Ha?
Abi!
Bırak!
Kadir bırak dedim sana.
Yapma!
Bırak! Bırak be bırak!
Kadir!
Neredeydin ha?
Abi!
Kadir sakin ol Kadir.
Neredeydin ulan?
Çekil.
Neredeydin sen?
Çekil.
Ha? Ha? Neredeydin sen bu saate kadar?
Kadir!
Söyle bana! Neredeydin?
Kadir dedim.
Ha?
Sakin ol.
Neredeydin bu saate kadar?
Kadir!
Ha? Ne yapmaya geldin lan buraya? Ne yapmaya geldin?
Sen bunu çoktan hak ettin.
Bırak anne!
Bu sana az bile.
Bırak!
Hasan.
Bırak!
Kadir yapma.
Anne bırak!
Yapma dur.
Kadir ne yapıyorsun sen ya?
Baba bırak!
Kendine gel Kadir.
Abimi boynuzluyor mu lan?
Kadir.
Boynuzluyor mu?
Ayıptır yapmayın.
Kadir yapma oğlum Allah aşkına dur.
Bırak anne be! Bırak!
Bana bak, elimden bir kaza çıkmadan defol.
Sakin ol ya.
Hasan.
Artık bu evde yerin yok. Nereden geldiysen oraya.
Hasan.
Hadi Allah.
Kadir yapma. Kadir sakin ol oğlum.
Yürü bize gidelim hadi.
Kaçma! Gel buraya!
Allah cezanı versin.
Gel! Gel buraya! Gel buraya, hesap vereceksin.
Menekşe. Çabuk. Kadir kendine gel.
Ya baksana nasıl kaçıyor.
Kadir kendine gel ya.
Hadi girin içeri.
Hadi hadi girin.
Rezil ettin bizi millete Kadir.
Ya olduk ya nene zaten.
Yürü. Allah cezanı.
Utanmadan gelmiş bir de. Sen bizi ne zannettin be arsız? Bütün gün fingirde, akşam olunca da gel yüzümüze bak.
Sus artık yeter. Konu komşu duydu hep.
Ne susturuyorsun ana sen de? Bak bakalım ne yazıyor bizim alnımızda.
Ne yaptın Kadir? Tutamadın kendini ya.
Az bile yaptı. Öldürmediğine şükretsin.
Ne diyorsunuz siz ya? Konuşmasına bile fırsat vermediniz kızın daha.
Ne konuşacak? Biz o kadar geniş değiliz. Onunla bununla açtan fişte sonra da...
Sus. Terbiyesizlik etme. Kapat ağzını.
Kadir. Kadir. Ne yapıyorsun? Bırak şunları.
Ya bırak bırak ya.
Kadir. Kadir yapma. Kadir. Kadir bırak şunları dedim sana.
Bırak!
Bırak şunları.
Bırak!